Kendi hastanemde beni mi öldüreceksin?
Benim tek istediğim sessiz sakin bir şekilde hakkım olanı almak. Ortalığı ayağa kaldırmadan önce bir dinle beni.
Neyini dinleyeceğim? Manyak seni!
Sakin ol. Sakin ol. Benim o cinayetlerin hiçbiriyle bilgim yok.
Madem ilgin yok, niye sakladın kim olduğunu?
Çünkü hepinizin dilinde bir Ziya Nur'un oğlu lafı gidip duruyordu ondan. Kanıtınız var mı? Yok. Ama niyeyse herkes benim katil olduğuma inanmış. Sahi kimin başının altından çıktı bu fikir?
Eylül'ün.
Hiç şaşırmadım. Ben sizin karşınıza geçseydim, Ziya Nur'un oğluyum deseydim, siz hepiniz bana katilmişim gibi davranmayacak mıydınız? Yalan mı? Ne yapayım? Ben de gerçek katil ortaya çıkana kadar sustum.
Demek gizlediğin bir şeyler var. Yoksa susar mıydın? Susmazdın.
Evet var. Ama senin de var. Yanlış mıyım?
Ne ima ediyorsun?
Seninle aynı tarafta olduğumuzu. Bak, ikimiz de babalarımız tarafından haksızlığa uğradık. Eğer hakkımız olanı almak istiyorsak, böyle açıktan değil, gizlice çalışmalıyız. Ya hem ben zaten kimliğimi sana kendim ifşa etmedim mi?
O da oyundur. Kim bilir ne hesaplar vardır senin o kafanda.
Sen git bir polisle konuş. Ama katilin ben olmadığımı öğrendiğinde biraz utanacaksın.
Göreceğiz bakalım.